Ee, şimdi arkadaşlar gelelim Meet programına. Meet'i ben Chrome'dan açıyorum. Google'ın olduğu için, direkt şifremi hatırladığı için. Şimdi buraya yazdım. Google Meet. Geldi. Tıklıyorum. Bunun bilgisayar için programı var mı bilmiyorum ama buradan direkt çok rahat bir şekilde bağlanabiliyoruz. Yeni toplantı diyoruz. Anlık toplantı başlat. Şu an hazırlanıyor. Evet, şu anda hazır. Hemen katıl butonuna basıyoruz. Bu şekil. Bunda direkt ekrana geliyor davet linki. Yine kopyaladık. Zoom'da olduğu gibi linki velilerimizle paylaştık. Şimdi burada e, yine velinin Meet programına üye olmasına gerek yok. Telefonunda kurulu olması yeterli. Onu da Google Play Store'dan e, veliye kurdurabiliriz. Linke tıklıyoruz. Katıl diyoruz. Buradan katılmak istiyor. Kabul ediyoruz. E, bu şekilde şu an yankı yapıyor. Bir saniye sessiz alalım. Tamam. Şu, şu kamerayı kapatalım. Yayınımız bu şekil. Bunda da yine aynı şekilde ekran paylaşımlarımız var. Onun için de şimdi göster diyoruz. Ben kamerayı kapattım. Ekranın tamamı pencere. Buradan pencereye tıkladığımız zaman Zoom'da olduğu gibi benim burada açık ne varsa hepsi geliyor. Buradan yine aynı şekilde veli ile paylaşabiliyoruz. Yine bunda farklı olaraktan Chrome sekmesi diyor. Yani video ve animasyon için en uygun. Bunu tıkladığımız zaman da o anda YouTube açıksa ne açıksa onu daha net bir şekilde paylaşabiliyoruz. Bu da böyleydi. Herkese kolay gelsin.